Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Antalya'da Emekli Sen üyesi bir grup sağlıkta getirilen katılım payı uygulamasını hastane önünde protesto etti.
Parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim, parasız sağlık.
Emekli Sen üyesi on beş kişi ellerinde sadaka değil hakkımızı istiyoruz, sağlıkta katkı payına hayır, bir gün sen de emekli olacaksın dövizleriyle Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi önünde toplandı. Eylemlerin ardı arkası kesilmiyor, Eğitim Sen üyeleri sağlıkla ilgili eylem başlattı. Yapılan açıklamada hükümetin iki bin iki yılından bu yana sağlık alanında birçok değişikliğe gittiğini ve bu değişikliklerin çoğunun özellikle emekli maaşıyla geçinmek zorunda olanları zor durumda bırakacak uygulamalar olduğu savunuldu. Sağlık haktır alınamaz diye slogan atan grup adına açıklama yapan Emekli Sen Antalya Şubesi Başkanı Belkıs Özgen, randevu alırken vatandaşın cebinden çıkmaya başlayan para hastane kapısından içeri girdikten sonra ilaç, katılım payı, muayene ücreti, reçete ücreti, tahlil ve tetkik diye alınmaya devam ediyor diye konuştu.
Yıllardır derdimizi söyleriz, sesimizi duymazlar. Bugün hastane önlerinde sesimizi duyurmak istedik. Bütün Türkiye'de Emekli Sen üyeleri çıkarabildikleri sesleriyle haksızlığa isyan haykırışı içindeler.
Sağlıkta yapılan uygulamayı eleştiren grup, yapılan uygulamaların yeniden gözden geçirilmesini ve sağlık alanında ek ücret alınmaması için yeni bir düzenleme yapılmasını istedi. Açıklamanın ardından grup olaysız dağıldı.